I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through to make those rainbows in my mind. When I think of you sometime, and I want to spend some time with you.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin on dokuz model Nissan Qashqai arkadaşlar. Qashqai aracımıza öncelikli olarak sürüş güvenliğini sağlamak için ön arka kayıt cihazı uyguladık. Bunun haricinde, e, kablosuz CarPlay ile Android Multimedya uyguladık. Öncelikli olarak kayıt cihazımızı gösteriyorum. Arkadaşlar bakın müşterimizin telefonuna ön ve arka kayıt cihazını, e, programını yükledik. Ön kayıt cihazımız burada. Arka kayıt cihazımız da hemen göster arkadan. Bakın arka camın orada. Şu anda bakın buradan istediğiniz gibi önü ve arkayı görebiliyorsunuz. Ee, buradan mesela herhangi bir yolculuk yaptınız. Yaptığınız yolculuğu WhatsApp'tan atabiliyorsunuz. Yolculuk anında araçların plakalarını ayrı ayrı kaydediyor. Ee, aracınızı, aracınızı park ettiğiniz anda arkadaşlar herhangi bir darbe aldığında arabada en ufak bir sarsıntı hareket olsun hemen kırk elli saniye çekmeye başlıyor arkadaşlar. Yani bu hem sürüş anında kazayı çekmek ve başınıza gelebilecek bir olayı çekmek için hem de aracınızın güvenliği açısından gerçekten çok faydalı. Şimdi cihazımızı gösteriyorum. Arkadaşlar kablosuz CarPlay'li cihazımız. Kısa menümüz bu şekilde. Buradan istediğiniz gibi kısa menüyü kullanabilirsiniz. Buradan da bakın çoklu menümüzü kullanabilirsiniz. Zaten cihaz geçişleri çok güzel. Şimdi bir video açalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu cihazın kalitesini görmeniz açısından kendi videosu. Bakın direksiyon kumandalarımız hepsi aktif durumda. Aynı zamanda gece görüşlü geri kameramız devrede. Arkadaşlar aracın tüm konfigürasyon özelliklerini çalıştırıyor cihazımız. Ee, ve orijinal flash bellek yerimiz de aktif arkadaşlar buradaki. Bunun haricinde arkadaşlar e, buradan YouTube'u kullanabilirsiniz. YouTube'dan istediğiniz herhangi bir videoyu, filmi rahatlıkla izleyebilirsiniz. Netflix, Spotify veya Google Player'dan istediğiniz herhangi bir uygulamayı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çünkü cihazın hızı, geçişleri çok gerçekten başarılı. Navigasyon isterseniz navigasyonu kullanabilirsiniz. Gerçekten profesyonel bir cihaz. Android telefon kullanıyorsanız Android Auto mevcut telefon cihazımızda. Eğer ki Apple kullanıyorsanız da kablosuz CarPlay mevcut arkadaşlar. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.